Mastercraft beşinci bölüm. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız on beş bin like atmayı unutmayın. Genellikle hep on bin like isterdim ama bugünlük on beş bin like isteğini tuttum. Bugün sizlerle birlikte hem savaş hem de evimi tanıtacağım. Böyle videoların ev tanıtım, yani bu videoya on bin like gelirse evimin üçüncü katını yapacağım. İsterseniz hemen çok konuşmadan oyunuma, oyunumuza geçeceğim. Tabii kamerayı kapatamıyorum. Oyunumda bir dakika. Reklam olmazsa olmaz. Yani lütfen reklamlar. İstemiyorum onları. Evet. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi evim nerede? Burada. En son bak yeni yeniliklerimi göstereyim. Yanlarda güller var. Şimdi evimin içini gösteriyorum. Burada bana sandık yetmedi diye iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı tane sandık yaptım. Yani şunları sayarsak yani bayağı bir sandık yaptım. İki tane yanlışlıkla crafting, yani çalışma masası yaptım burada. Bir tanesi gizli oldu burada. Burada fırınım var. Şu yemeklerim de pişmiş. Birazdan saldıracağım zombilere. Şunu yapalım. Burada yatağım var. Bir yatmıyorum. Çünkü gece savaşacağız. Burada benim masam var. Yünden yapılmış halıyla. Sandalye olarak kullanıyorum bunu. Bu oda birazcık dar geldi. O yüzden diğer videoda bu odayı düzelteceğim. Burada odamın, yani odamın balkonu var. Üst katı da göstereceğim. Üst katta ise burada düşmanları falan görebiliyorsunuz. Zombileri falan. Mesela ben şuraya atladım. Canım gitti. Şuradan da vurabilirim zombilere. Zombişlere atlayamadım biliyorum. Şimdi sıkıyorsa gelsinler. Gelin oğlum, size paramparça edeceğim. Bir saat sonra. Vuruyor bunlar bana. Anam. Ah hayır. Ah. Gel gel. Gününü göstereceğim. Gel gel.
İki tane yersin ha. İki tane yiyip ölürsün hemen. Ee, yok musunuz? Uyuyacağım mı? Uyu bakalım, uyu. Bakalım uyandım. Dedem geldi. Çok güzel bir reklammış. Kapatalım bari. O zaman bu videoda bu kadarlık olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman üç, iki, bir görüşürüz. Allah. Suyum vardı benim. Bay bay.